Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorular serimizde 44. sorumuzda birlikteyiz. Aşağıdaki seçeneklerde verilen yöre ve hakim toprak tipi eşleştirmeleri düşünüldüğünde hangisinde toprak tipinden yola çıkarak söz konusu yörenin iklim özellikleri hakkında bilgi edinilmez? Bu tür sorularda arkadaşlar özellikle azonal toprakları almamız gerekiyor. Azonal topraklar bulunduğu bölgenin iklim ve anakaya özelliği hakkında bize bilgi vermiyor ve belirgin bir katmanlaşma görülmüyor. Kahverengi orman toprakları zonal topraklar arasındadır ve katmanlaşma görülürken bulunduğu bölgenin iklim ve anakaya özelliğini taşır. Çernozyom toprakları aynı şekilde. Terrarosalar aynı şekilde biliyorsunuz Akdeniz kısmında Akdeniz ikliminin olduğu alanlara kalkerli arazilerde görülen kırmızı topraklardı. Kahverengi step toprakları yine zonal topraklar içerisinde değerlendirilebilir. Ama akarsuyun taşıdığı alüvyal topraklar azonal topraklar, yani taşınmış topraklara örnektir. Taşınmış topraklar o yörenin iklim ve anakaya özelliği hakkında bilgi vermezler. O yüzden burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.